İşte bu yüzden senin hayatının tehlikede olduğuna inanıyorum. Kim gönderdi? Hiçbir fikrim yok.
Bana bir iyilik yapar mısın? Şimdi bana her ne söylediysen lütfen bunu başka kimseye söyleme. Yoksa bütün insanlar beni zayıf bulacaklar. Hayatımı korumak için sana hiç ihtiyacım yok.
Bay Dalmia, anlamıyorsun. Bunu herkese söylemek gerek.
Hayır. Kimseye söylemeye gerek yok Savi. Zaten herkes sürekli endişeli. Bir de bunu söylersek panik yaparlar, endişelenirler. O yüzden lütfen boş ver. Rica ediyorum.
Oo. İşte aşk kuşları. Savi neden dans etmedin? Tamam. Kesin Bay Dalmia'ya bir şey söylemiş olmalı.
Monu sen, sen Bay Dalmia'ya bir şey söyleyecektin. Ha?
Hı. Özür dilerim.
Teşekkürler. Hadi gidip herkese yemek yemelerini söyleyelim. Büyük halama parti onda bitecek diye söz vermiştim. Değil mi? Bay Dalmia, hadi sen de yemeğini ye. Ee, affedersiniz, dinleyin. Hepiniz gidin ve oradan yemek yiyin. Yemek yemeden ayrılmayın. Hı?
Üzgünüm. Nasıl bir insan olduğunu yalnızca ben biliyorum. Kötü, kibirli, kaba.
Heh. Sen kim olduğunu biliyor musun? Bay Alçak Manav Jane.
Ve bir sonraki performans Nityam enişte ve Savi ablanın.
Evet. Woohoo! Harika. Woohoo! Hadi.
Hadi git. Bakalım dansın benim dansımın yanında nasılmış?
Ananya. Aslında dans partnerim değişti. Ve şimdi Bay Manav'la dans edeceğim.
Evet. Harika.
Evet, evet tabii. Olur. Hazır mısın?
Her zaman hazırım ben.
Durun! Ne yapıyorsunuz? Durun! Ne yapıyorsunuz? Hiç utanmıyor musunuz?
Bu senin için. Hadi. İç bakalım.
Ne oluyor?
Büyük hala, ben sana her şeyi açıklayacağım şey.
Bu duruma o kadar üzüldüm ki tahmin bile edemezsin. Senden bunu beklemezdim. Beni şaşırttın.
Hey, yine mi sen geldin? Her zaman cik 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 kuş gibi ötüp duruyorsun.
Anne.
Hey, biraz sessiz ol.
Ey Ratna.
Şşş. Bu bir düğün değil mi? Ve bu benim Sonamamın düğünü. Ne diyeceğim? Hadi sen de sahneye çıkıp dans et.
Hadsiz!
Savi, Savi sana yardım edeyim.
Bana yardım etmene gerek yok. Zaten yeterince yardım ettin. Hadi.
İki kez kaybettim. Ben. Ben iki kez kaybettim. Savi Goyal. Ne fark eder? Bu kadar kolay pes edeceğimi sanma sakın. Her neyse. Üçüncü sefer kazanan ben olacağım. Şu anda Nityam ve bütün ailesinin akılları uçup gitti. Ve bu yüzden üçüncü saldırımın zamanı. Hepiniz bana acı çektirdiniz. Beni ağlattınız. Bu yüzden ben de sizden sonunda intikamımı alacağım. Nityam sonunda gerçekten ölecek. Ve Savi Goyal, sen, sen de artık dul kalacaksın. <laughs>
Neden buradayız?
Ee, çünkü şu anda odada çok misafir var. Ve odanı kimseyle paylaşmaktan hoşlanmadığını biliyorum. Hem bak, bugün hava da çok güzel değil mi? Tam senin sevdiğin gibi.
Neden? Neden benimle evlenmeyi seçtin? Neden? Neden benim hayatıma girdin? Neden bana bunu yaptın?
Öyle istedim.
E ama başka biriyle, başka biriyle evlenmek istiyordun. Ben sadece senin hatandım. Mecburdun. Öyle değil mi?
Başlangıçta evet. Ama
İyi geceler Savi Goyal.
Başlangıçta evet. Ama sonra nasıl oldu bilmiyorum. Birden sana aşık oldum. Daha sonra senin sevdiğin şeyleri yapmaya başladım. Belki sen de, sen de beni seversin diye. Her şeyi senin için yaptım. Ama eğer senden aldığım bir şey varsa o da sadece öfkendir. Bana her zaman öfkelendin. Bazı zamanlar senin de benden hoşlandığını hissediyorum. Ama düşününce böyle bir şey yok. Çünkü bu sadece benim yanlış anlamam. Bir hayal. Bir rüya. Uyanıkken gördüğüm bir rüya. İyi geceler Bay Dalmia.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.